Merhaba, ben Soykan. Bugün uzaktan eğitimde karşılaştığım problemleri anlatacağım. Sabahları kahvaltımı yaptıktan sonra ödevler mail olarak gelmediği için her gün ders yönetim sistemine girip kontrol ederim ve ödevlerin ne olduğunu yarım yamalak anlayarak onları yapmaya çalışırım. Ben ödevlerimle uğraşırken annem içeriye girer.
Hadi ev temizleme vakti.
Her gün temizlik mi olur ya?
Tamam o zaman ben yaparım.
Tamam, saat 1'de dersim var, o zamana kadar bitirelim.
Tamam, hadi çabuk.
Saat 1'deki dersim başlayana kadar evin temizlenmesine yardım ederim. Bu evde temizlik bitmez, ben dersimin başına geçiyorum. Saat 1'deki dersin yine zamanında başlamayacağını öğrenirim. Dersin ne zaman başlayacağı belli olmadığı için bilgisayar başında sıkılmaya başlarım. Derslerimin ve ödevlerimin bittiğini düşünürken telefonum çalar. Arkadaşım hocanın sisteme yeni bir ödev eklediğini, yarına teslim edilmesi gerektiğini söyler. Ben de ödevin yarına nasıl yetişeceğini düşünürüm ve sitem ederim. Tam her şey bitti derken bu ödev nereden çıktı şimdi der ve sinirlenirim.